Olur mu? Yaparsın sen. Hadi Anastasia.
Oraya basma.
Ha? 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 Ah!
Sen buraya nasıl geldin?
Kimsin sen? Onlara söyleyecek misin?
Kimlere?
Onlara işte. Cennete, diğer cadılara söyleyecek misin? Bu duvarın arkasında ne var? Kaçabilir miyim?
Niye kaçmak istiyorsun ki?
Çünkü zorla geldim. Sultan Kral için. O yaşlı, çirkin, şişman krala yem edecekler beni.
Yaşlı ve çirkin.
Sen hiç gördün mü? Küçük kızların kalbini yiyormuş.
Küçük kızları mı yiyormuş?
Bir kız varmış, kurtulmuş, yere çökmüş, başını kapatmış, Sultan Kral koklamış, gitmiş.
Hiç bakma oraya. Ardı uçurum, duymuyor musun dalga seslerini?
O zaman söyle, ne yapacağım ben? Yardım et.
Sen iyisi mi geri dön. Eğer ortadan kaybolduğun anlaşılırsa çuvala koyup denize atarlar seni.
Çuval. Deniz. Βοήθα Παναγία μου. Hayır. Ben eve dönmek istiyorum. Annem, babam, kardeşim bekler beni.
Korkma. Ben varken sana kimse zarar veremez Anastasia.
Adımı nasıl bildin?
Ee, Cennet Hatun dedin ya. O söyledi işte. Hareme asi, vahşi bir kurt geldi dedi.
Ah. Aşil o vahşi. Ben kendimi korudum. Şimdi arıyor beni. Dövecek yine. Yardım et bana. Ne olur. Kurtar. Burası cehennem.
Yardım edeceğim. Lakin şimdi gitti. Haremde onlarca kız var. Sıra sana gelene kadar buluruz bir çaresini.
Uh-uh.
Dediğimi yap. Bulacağım seni.
Adı ne senin?
Bahti.
Bakti.
Bahti.
Bakti.
Bahti.
Bahti.
Neden yardım edeceksin Bahti? Sana neden inanayım?
Çünkü ben de kaçmak istiyorum bu saraydan.
Seni de zorla getirdiler değil mi? Aile nerede? Anne baba nerede?
Hadi git artık. Hareme dönmen gerek. Ne yapıyorsun? Bu taraftan çıkacaksın.
Anastasia! Neredeydin sen?
Bahti kim?
Kimmiş o? Nereye kayboldun söyle.
Asıl sen nerede kayboldun? Bir erkekleydin. Gördüm.
Edepsiz seni. Birine bir şey söyle. O ağzını aç. Koparırım o dilini.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Sultanım.
Hoş geldin. Safa getirdin.
Hayır duanızı almaya geldim. Ve kıymetli hediyeniz için teşekkür etmek istedim. Resimdeki kızı Anastasia'yı bulmuşsunuz. Cülus hediyeniz buymuş demek.
Hazırlayıp öyle çıkarmak istedik karşına. Ama kısmet sen evvelden görmüşsün.
Onu öyle zor, öyle sıkıntılı bir anımda gördüm ki. Rahmet gibi indi başıma. İçimi ferahlattı.
Ahmet, canımızın padişahı. Biz ne yapıyorsak senin huzurun, sıhhatin için yapıyoruz. Bunu zinhar aklından çıkarmayasın.
Pekten ağrımış. Yazık. Birkaç ay bile dayanamaz hareme. Benim müsaadem olmadan altın yoldan geçmeyecek Reyhan Ağa. Sade o değil, hiç kimse. Aman diyeyim, sizi mesul tutarım.
Bu gece için kimi seçelim sultanım?
Sen bir kızdan bahsetmiştin Reyhan Ağa. Hani şu paşa konağından gelen. Hangisi o?
Mavi elbiseli olan sultanım. Ahu gözlü. Aslen Rum, adı Mafiruz. Üç yıldır Üsküdar'da Cigalizade Paşa'nın konağındaymış. Paşa'nın hanımı özel olarak ilgilenmiş. Dediğine göre soyundaki bütün kadınlar pek doğurganmış.
Ah, hadi inşallah. Bir an evvel torunumu kucağıma almak istiyorum.
Daha ne kadar sürecek bu eğlence Reyhan? Validemin hatırına kabul ettim. Daha aslanı beslemeye gideceğim.
Hemen ilgileniyorum hünkârım.
Hünkârım, Mahfiruz kulunuzun tek duası ve hayali sizi mesut etmektir.
Kafi. Çekilebilirsin.
Bir kusurum mu oldu? Beni beğenmediniz mi?
Mahfiruz. Ne oldu? Bir densizlik mi ettin? Kızdırdın mı hünkârı?
Günahım yok. Hünkârımız çekindiler belli ki.
Ettiği lafa bak edepsizin. Yürü taşlığa hadi. Handan Sultan pek kızacak bu işe.
Al, bunlar temiz. Değiştir yatağını, sonra kirlileri getirirsin.
Sen?
Sen git, Bülbül Ağa çağırmış beni.
Mahpeyker Hatun.
Anastasia!
Of, bunca yıldır haremdeyim. Senin gibi inadını görmedim. Ne halt ediyorsun burada?
Hiç. Kaçacak yer arıyorum.
Bu akşam olmaz. Sonra kaçarsın. Talih kuşu kondu başına, yürü.
Talih kuş?
Hünkârımız gelmeni buyurmuş. Bir an önce hazırlamamız lazım seni. Halvet var.
Bir emriniz var mı hünkârım?
İşte hatun, şimdi altın yoldayız. Gücün, iktidarın, aşkın ve saadetin yolu. Bu yoldur cennet bahçelerine giden. Ve dahi bu yoldur cehennem deryalarına çıkan.
Bırak, ben istemiyorum.
Ne istiyorsun peki? Ölmek mi? O küçük kafana sok diye söylüyorum. Ya bu gece hünkârımızın koynuna girersin ya da mezara. Hı?
Αναστενάζω δε μ' ακούς, Μαργαρίτα ρένια μου, κλαίω δε με λυπάσαι, κλαίω δε με λυπάσαι. Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με και μένα, κουνή καλέ μάνα, το παιδί για μένα.
Ah! Ah!
Sen. Sen.